iki bin yirmi altı yılı için yirmi sekiz bin yetmiş beş Türk Lirası olarak açıklanan asgari ücret, kamuoyunda tartışılmaya devam ediyor. Biz de Kadırga T V olarak vatandaşlara yeni asgari ücreti sorduk. Kimi geçim şartlarına dikkat çekti, kimi ise rakamın yetersiz olduğunu dile getirdi.
Çok komik rakamlar, öyle değil mi? yirmi sekiz bin liraya e, bir ailede tek bir çalışan varsa e, nasıl kira ödeyecek? Ya umarım ev sahibidir. yirmi sekiz bin lirayla tek maaşla zor ama umarım ev sahibidir diyelim. Allah herkese çok yardım etsin. E, yetki verirken de herkesin aklına gelsin diyorum.
En ufak kiralar otuz milyardan başlıyor. yirmi sekiz milyar adam ne yiyecek, ne içecek, bir de kira verecek, çocuğu okutacak. Allah yardımcıları olsun yani hepimizin. Onun için bu işleri yapanlar e, sadece e, TÜİK'le beraber enflasyonu hesap etmeyecekler. Sahadaki enflasyona bakacaklar, pazardaki o şeylere de bakacaklar. Onlar önemli çünkü. Bize göre önemli olan şu, halka göre. Halk enflasyon düşmüş, işte minimum değerler yükselmiş, maksimum değerler bilmem ne olmuş. Ona bakmıyorum. Halk ekmeğin fiyatı kaç lira, kıymanın fiyatı aşağı düştü mü, domates aşağı düştü mü ona bakıyor. Önemli olan bu. Öbür değerler çok önemli değil. Onlar onları ilgilendiriyor. Bizi ilgilendirmiyor. Halka yansıması lazım. Teşekkür ederim.
İki tane kıymalı yedik sekiz yüz elli lira. Asgari ücret kaç lira? Allah Allah millete kolaylık versin. Başka bir şey ne söylüyorum? Bakın şurada gezenlerin çoğu boş. Buradaki gezi bu ülke bizim. Hiç kimsenin değil ki. Ama bu ülkenin sahipleri böyle davranmaması lazım. Ben ayrıca emekliyim yani düşünün. İmkanlarım olmasa bu kıymalının yanından geçemem. Nasıl olacak? Bakın simitçide kuyruk var. Ekmeğin fiyatı belli. Devletin yapması gereken iş şu. Kaçakları önlemek, kaçakları halka yönlendirmek. Bu kadar basit. Bunu yapabilecek de gücü var devletimizin, hükümetin. Niçin bunlar yapılmıyor anlayamıyorum. Bakın her gün bir gündem çıkıyor. Esrar, eroin, kokain, e, bu böyle bir şey yok yani. İnsanları, insanları bilgilendirmek lazım. Bu insanların bilgiye ihtiyacı var. Vatan bizim, kimsenin babasının malı değil.
Vekillerimiz ondan doyuyorsa biz de doyacağız inşallah. O kadar söylüyorum. Kolay gelsin.
yetmiş beş lira az yani abi. Yani yirmi sekiz milyar yetmiş beş lira bir şey değil yani abi. Evli adama yetmez. dört aylık çocuğa yetmez yani abi.
Hayırlı olsun, ne diyeyim. Benim dememle bir şey değişmeyecek ki.
Yani bir insan geçinebiliyor mu?
Yok, geçinemez asla.
Ne kadar olması lazım?
Kiralar malum. Kira yüzünden biraz daha fark vermeleri gerekiyor. Eğer kirayı düşürebilirseler artık. Ona da bir şey diyemeyeceğim.
Giderleri biraz kontrol altına alınırsa bir ihtimal belki.
Kiralar, kiralar uçtu.
O, en azından bir otuz iki otuz üç bandında bekliyordum ama zor tabii yani o- otuz bile büyük bir beklentiydi. O yüzden bence yeterli değil. Allah kolaylık versin insanlarımıza.
Yalan yok. Bu ekonomide o maaşları az yaptılar. Şu anda asgari ücret ne kadar? yirmi iki bin yüz dört lira değil mi? Geçinemiyoruz abi. Bir ev yirmi iki bin yüz dört lirayla geçinemez. E bu yirmi sekiz bin lira yaptılar ama yılbaşından sonra ne olacak? Maaşa zam yaptıkları gibi ona da zam yapacaklar. O yüzden milleti abi kandırmaya gerek yok. Neyse onu yapsınlar.
Çok az. Az değil mi? Yani aldıklarımıza bakarsan çok az.
Niye geçinmesin abi? Tek başına çalışmasın. Herkes çalışsın ailede. Biz dokuz kardeşiz. Dokuzumuz dokuzumuz da çalışıyoruz. Ama şaka yapıyorum abi ya. Ama kötü yani ya. <laughs> Vallahi. Yok yok kötü ya abi. Vallahi Allah yardımcısı olsun insanların. Ciddiyim ya. Çoluk çocukluk aileler ne bileyim. Çok zor yani. Bizde de var öyle. Yani eniştem de öyle asgari ücrete çalışıyor da nasıl geçinecek bilmiyorum. İki tane çocuğu var. Okula gidiyor bir tanesi de. Allah yardımcısı olsun yani. Vallahi Allah yardım ediyor. Yoksa geçinemezler. Bir de kirada da oturuyor. Nasıl geçiniyor onu da bilmiyorum.